Bizim yağdan ıspanaklı börek tarifi. İşte malzemeler. Ispanaklı böreğimizin iç harcını hazırlamak için bir karıştırma kabına önceden yıkamış ve doğramış olduğumuz bir demet ıspanağı, bir adet doğranmış kuru soğanı ve iki yüz gram beyaz peyniri alıp karıştıralım. Bir sos tenceresinde iki yemek kaşığı bizim yağ margarini ve yarım çay bardağı bizim ayçiçek yağını karıştırarak eritelim. Baklava yufkalarımızın bir tanesini tezgaha serip bir fırça yardımıyla erittiğimiz yağı üzerine sürelim. İkinci yufkayı da ilk yufkanın üzerine serip yağlayalım. Üçüncü yufkayı da yağladıktan sonra iç harcımızı yufkanın her yerine serpiştirelim ve rulo haline getirip yağlanmış fırın tepsisine yerleştirelim. Kalan yufkalara da üçer üçer olmak üzere aynı işlemi uygulayalım ve tepsiye sıkı bir şekilde yan yana dizelim. Yufkaların kurumaması için böreği hazırlarken yufkaları bir bezle örtün. Bir kabın içine bir adet yumurtayı ve yarım çay bardağı sütü alıp karıştıralım ve bu karışımı rulolarımızın üzerine gezdirelim. Rulolarımızın üzerine bir çay bardağı susamı serpiştirdikten sonra yüz seksen derecede ısıtılmış fırında pişirelim. Ispanaklı börekler piştikten sonra üzerine bir bez örtüp bir süre dinlendirelim. Ispanaklı börek servise hazır. Şimdiden afiyet olsun.